Arkadaşlar bugün size kilitlenebilir sandık modunu göstereceğim. Öncelikle söylemek gerekirse aşırı güzel bir mod. Bunun yenisini buldum. Ben bayağı sevdim arkadaşlar. Bu modda yapmanız gereken tek bir şey var. Modu indirip yumurtalardan şunları almak. Bunların işlevini göstereceğim şimdi. Ama ondan önce yapmanız gereken şeyleri gö- göstereyim. Hemen aradan çıksın. Malzemeleri, malzemeleri alıp geleyim. Malzemelerimiz burada. Burada bu sandık falan koyayım denemek için. Neyse yavaş konuşalım anlayın. Demir bloğu, demir bloğu bu üç tane alta. Redstone iki tane üste. Dağıtıcı bir tane buraya. Gözlem bir tane buraya. Bu da iki tane demir. Dağıtmak için. Bunu böyle yapın. Şundan alın. Size bir tane kilit verecek. Bir dakika. Öncelikle kilitten önce sandığımızı alalım çünkü sandıkla alakalı. Siz ölseniz de bu sandık kırılmaz ve açılmaz. Bu kilidi alın, evcilleştir, aç. Bıraktığınızda yine aç. Kilitleme yok. Ama olsun, sizden başka biri açamıyor. Ben, bence açamıyor. Arkadaşlar ben öyle düşünüyorum. Açamıyor. Kimse açamıyor işte. Tabii ikili falan oynamadığım için anlayamıyorum bunu. Bu ne işe yarıyor? Bir dakika, bunları göster. Tamam, buradan göstermeyelim. Şu, şunu alacaksınız. Bu crafting table iki. Buraya koyacağız. Ha, öldürdük. Craft ettiğimizde build'e basın. Bunu almazsanız build yok. Kırmayın falan, boş verin. Allah, Allah aşkına sinirimi bozdu zaten. Bunu buraya koyun. Bakın bunu şimdi ne işe yarıyor? Bakın bakın. Konuş konuş.
Bir zombi a bir zombi ayı yoz onu öldürüyor ya ama ateş ediyor ya.
Bakın. Ateş ediyor. Bak ateş ediyor. E ateş etmiyor bu. Ha, evcilleştir. Tekrardan anlatıyorum. Çünkü ben de pek an anladım da. Tekrardan anlat anlatılması gerek. Öncelikle yanmayan bir canavar alalım. Daha iyi görmeniz için. Mesela bir gidin. Ee, yaptığımız alın bunu koyun. Anahtarı alın, evcilleştire basın. Piglin'i koyun. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ateş ediyor. Bunu öldürüyor.
Hadi bakayım. Hadi aslanım. Hadi yiğidim. Savaşı kim kazanacak? Hadi. Kim kazansın Yusuf? Demir adam mı kazansın? Domuz adam mı? Demir adam kazandı bile.
Ay domuz adamı koyma bir hayvan bu.
Tamam tamam, özür dilerim. Bir daha koymayacağım. Daha ne oluyor? Kim vurdu? He, oradaki vuruyor. Neyse ben bunları alayım çünkü bunlar craft edilmiyor diye biliyorum. Şunları şöyle at gitsin. İşimiz kalmadı. Crafting table'la bir tane daha şey yapacağız. Kilidi al, ne olur ne olmaz. Kapı galiba kilitli, gösterilmiyor. Onu kendimiz çözmemiz gerek. Bunu alalım. Bakın kapı açılmıyor. Allah Allah Allah. Ha, bu hemen blok kırıyor tek vuruşta. Bakın. Normalde böyle kırıyoruz ya. Bunu alıyorsunuz tak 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 diye. Bu ne mi? İşte buna geldik mi? Cidden. Bu bir işe yaramıyor. Neden mi? Üstüne basmanız gerek. Keşke ayakla basınca olsaydı. Bam diye bassaydık patlasaydı da elimizle basınca patlıyor. Neyse fark etmez bize. Bunlar aynı kardeşler. Bu. Bir dakika arkadaşlar, bir tane daha craft edeceğimiz şey varmış lan.
Benim boynuzum ağrıdı.
Ama videodayız. Tamam, boynuzu boş ver sen. Videodayız biz kardeşim. Eşyaları alıp geleyim ben kardeşler. Arkadaşlar başka craftlar daha var. Onları da başka bir yerden buldum aklımı kullanarak. Elmas, cam, gözlemci, redstone ve sopa. Bunları crafting table'a böyle koyuyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bu ne lan? Kapıya bir gideyim. Bu ne yapıyor abi? Bir tane canavar falan arıyorum. İşlevini bulmadım ama şimdiki yapacağımız çok kolay. Üç tane demir külçesi böyle diziyoruz. Bir tane barut. Bunu yapması aşırı kolay. Bunu alıyoruz. Bir şey olmuyor. Neden? Hatırlarsanız crafting table ihtiyacımız vardı. Evet, biz onu kırmışız. Tekrar aldım arkadaşlar. Bu ülke basın. Elinize bu gelecek. Bu neydi? Buydu. Şimdi peki yapacağımız demir parçası. Bir dakika. Demir parçası bir iki tane fark etmez. Altın külçesi, anahtar. Ne mi işe yarıyordu o?
Ya bunları kilitlemeye yarıyor işte. Kapıya yaramıyor. Onu kilitlemeye yarıyor işte arkadaşlar. Ki bunu evcilleştirmeye yarıyor. Bir tane de silah vardı. Onu evcilleştirmeye yarıyor arkadaşlar. Şimdi bir makas, demir köşelerini böyle koyarak tekrar koyalım. Block remover alıyoruz. Hadi. Arkadaşlar mod aldığım video aşırı kötü. Bunu bilmenizi istiyorum. Yani birkaç şeyi maalesef. Bir dakika. Kilitliyoruz mu? Ha, bunu kırıyoruz. Abi anladım. Yine aklımı kullanarak. Bakın siz bunu kıramazsınız. Bununla bu, bunu kırla. Ama evcilleştirini de kırıyorsunuz. Anladım. Yani sizin olmayan şeyi kıramayız. Bugün de sosyal medyamızı yaptık arkadaşlar. Neyse. Çünkü az önceki evcilleştirilmişti. Hatta şimdi iki dakikada yapayım yine. Anahtar. Bakın. Evcilleştirdim. Kırdım. Öbür bir build'imize çok kolay. Sadece sopaları böyle koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Ve bunu döndürebiliyoruz ama bizim değil ama. Bir tane kutu evcilleştirip evcilleştirip anladım mantığı evcilleştirin arkadaşlar. Oturun. Ve gördünüz. Sizin olmayanı akıllıca yapamıyorsunuz. Öbür bir build'imize bu build yapıp bunu alabilirsiniz ama bunun ne işe yaradığını hala anlayamadım. Crafting table'a falan da denedim. Günün sonunda ne oldu? Kapıyı yapamadık. Ama okuduğuma göre kapı güncelleme aşamasındaymış. Çok da güzel, inşallah gelir. Yani anahtar falan güncelleme aşamasında olduğu için anahtarı falan yok arkadaşlar. Uzun bir video oldu bu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.